Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere menekşe fitilli sulamasından bahsedeceğim. Fitilimizi neyle tutmamız gerekiyor? En çok nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hepsini bugün bu videomuzda sizlere paylaşacağım. Tüm püf noktaları sizlere aktaracağım. Bu videomuzu benden bir güzel takipçim, kardeşimiz rica etti. Ben de o güzel takipçimin ricasını kırmamak adına hem sizler için hem güzel kardeşimiz için tüm püf noktaları, en çok nelere dikkat etmemiz gerekiyor, hangi hatalar yapıyoruz fitilli sulamada, onun hepsini sizlerle bölüşeceğim arkadaşlar. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Fitil bir menekşe için çok önemli. Birinci olarak arkadaşlar en çok nelere dikkat edeceğiz? İlk önce saksı boyutuna dikkat edeceğiz. Menekşelerinize fitilli sulama yaparken saksıları 8 santimlik saksı olması gerekiyor. En büyük saksı 9 santimlik saksı olması gerekiyor. Bakın bu ölçüde saksı belki kamerada biraz büyük gözüküyor ama 8 santimlik saksı. 8 santimlik saksı ölçüsüne dikeceksiniz. Menekşelerinizin sağlıklı olması için ve köklerinin çürütmemesi için saksı boyutuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer büyük saksılara dikersinizse 1 litrelik 2 numaralı saksılara da dikersinizse o menekşelere fitil yapmayın. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Büyük saksılarda fitil olmaz arkadaşlar. Menekşelerinizin köklerini kaybedeceksiniz. Bakın fitilimizi bu şekilde ben ince örgü ipinden tutuyorum. İnce örgü ipinden fitilimizi alıyoruz. Islattıktan sonra toprakla birbirine kavuştururuz. Bakın köklerini de göstereyim. Ne kadar güzel, sağlıklı, aktif çalışan kökleri var menekşelerimin. Hepsini bu şekilde pet bardağa dikerim. Su bitmiş kabımızın içerisinde arkadaşlar. Buna da çok özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Fitil tuttuğumuz zaman su bittikten sonra hemen su doldurmuyoruz. Toprak kurumaya başladığında suyu iyice güzelce çekildikten sonra yine su koyacağız. Yani 4-5 gün ara vererek su koyacağız. İpimizi ıslattıktan sonra daha sonra menekşelerimizi kabın içerisine koyabiliriz. Azar azar suyunu çekecek, ihtiyacı olduğu suyu emecek arkadaşlar. Şimdi sizlere toprağından bahsedeyim. Toprak da çok önemli bir menekşe için. Önce köklerini göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel sağlıklı kökleri var.
Toprağın içerisinde beyaz gözüken boncuk strafor. Ben hep boncuk strafora dikerim arkadaşlar. Eğer siz boncuk strafor bulamıyorsunuzsa da iri taneli perlit kullanabilirsiniz. 1 litre toprağın içerisine bir çorba kaşığı ezilmiş mangal kömürü katıyoruz. Yarım litre boncuk strafor veya yarım litre perlit katıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra menekşelerimizi dikiyoruz o toprağa. Menekşelerimize bu şekilde bakımları yapıyoruz. Fitilli sulama çok önemli menekşe için. Şimdi sizlere fitilimizi göstereyim. Bakın birçok hanımlarımız da fitilini ince ince çoraptan tutuyorlar. Bakın net olarak göstermek istiyorum. Bu şekilde çoraptan fitil tutuyorlar. Fitil çoraptan tutulmaz arkadaşlar. Çorap suyu çok çekiyor. Suyu çok çektiği zaman da menekşelerimizin köklerinden çürümeler meydana gelebiliyor. Köklerinden çürüyüp menekşelerimizin ölümüne sebep olabiliyoruz. Çoraptan fitil tutarken çorabı çok çok ince kesmeniz gerekiyor. Kestikten sonra da uzatacaksınız, incelteceksiniz. Daha sonra fitilinizi yapacaksınız menekşeler için. Eğer elinizde bu şekilde örgü ipi varsa da, ince örgü ipi varsa da örgü ipinden tutun. Örgü ipi suyu çok çekmiyor. Azar azar menekşemizin ihtiyacı olan suyu çekiyorlar. Bakın bu da aynı şekilde sağlıklı olduğunu görebiliyorsunuz. Menekşelerimizin hepsi fitilde, hepsini fitille besliyorum ben. Sulamasını fitille yapıyorum. Her tarafından çok güzel tomurcuklar gördüğünüz gibi sağlıklı menekşelerim. Hiç kök kaybı yaşamadım arkadaşlar. Uzun sürede 2 yıldan çok oldu ben fitille suluyorum menekşelerimi. Bol çiçek açması için menekşelerimize 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı pancar döküyoruz. Kırmızı pancar. Güzelce karıştırdıktan sonra süzüp menekşelerimize 3-4 çorba kaşığı ikram edeceğiz. Nemli bir toprağına, kuru toprağa değil de nemli toprağına kaşık ölçüsüyle vereceksiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı ezilmiş patates, bir çorba kaşığı rendelediğiniz patatesi döküyorsunuz kabuğuyla birlikte karıştırıp çiçeklerinize 3-4 çorba kaşığı ikram edeceksiniz nemli bir toprağına. Bu kürleri ayrı ayrı olarak 15 gün 20 gün arayla verebilirsiniz. Menekşeleriniz bu şekilde dolu dolu güzel çiçek açmaya başlayacak. Sağlıklı tomurcukları olacak. Bakın bu da benim özel tür çiçeklerini açmak üzere. Çok güzel zarif rengi var. Mavi kızım da açmaya başlıyor. Pembişim. Bu menekşemin de güzel tomurcukları var. Küçüktü. Henüz belli olmuyor. Sağlıklı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Katmerli bordo kızım dinlenmeye çekilmişti. Yeniden çiçek açmaya başladı. Bu da kırmızı gül menekşem. Dolu dolu tomurcuklar gelmeye başladı. Bunun da aynı şekilde diğer menekşelerimin de sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Güzel çiçek açtığını görüyorsunuz. Hep sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. En çok fitillerinizi tutarken ince örgü ipi saksı büyüklüğüne dikkat edeceksiniz. Toprağına dikkat edeceksiniz. Büyük saksılara fitil yapmayın. Suyu çok çektiği zaman, toprak çok ıslandığında menekşelerinizin köklerinden çürümeler meydana gelecek. Çürümelere sebep olacaksınız. Sonra sebebi fitil olmasın arkadaşlar. Sadece pet bardaklarda küçük 8 santimlik saksılar olan menekşelerinizi fitil yapın. O şekilde olduğu zaman menekşeleriniz bakın hep bu şekilde günü günden yaprak, çiçek, sağlıklı büyüme olacak. Gördüğünüz gibi yapraklarının rengine bakar mısınız? Parlak, koyu yeşil, hepsi sağlıklı. Çok güzel tomurcuklar gelmeye başladı. Bir sürü menekşelerimde tomurcuklar var. Güzel çiçek açmaya başlıyorlar. Her sene çiçekli oluyor. Her sene yılda 2 kere çiçek açarlar. Çok güzel gelişim gösterirler. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Eğer videom sizlere yararlı olduysa videomu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Evinizden huzur, bereket, sağlık olsun.